Selamlar herkese, ben Kaan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gün önce MSÜ'nün kayıtları başladı ve eminim ki bazılarınızın kafasında MSÜ ile alakalı katılmalı mıyım, katılmamalı mıyım, gerekli mi, gereksiz mi gibi sorular var. Ben de birazcık bunları yanıtlamak için hem de MSÜ ile ilgili birazcık konuşmak için bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar MSÜ'den kısacık bir bahsedecek olursak 40 tane Türkçe, 40 tane matematik, 20 tane fen, 20 tane de sosyal soruları var. Ve aslında konuları yani MSÜ'de karşınıza çıkacak ders konuları TYT'nin konularına çok çok benziyor. Hatta %99 benzer olduğunu söyleyebilirim. Bu konudan TYT'ye zaten çok fazla benziyor. Aynı zamanda şöyle bir durum da var. Mesela TYT'de 135 dakika var. MSÜ'de de 135 dakika var. Ve soru dağılımları da aynı. Yani aslında sınavın genel bakışı olarak zaten TYT'nin MSÜ sınavına çok fazla benzediğini söyleyebilirim. Ve ayrıca şöyle bir durum var arkadaşlar MSÜ ile ilgili. Ve bu az sonra söyleyeceğim şeyden sonra bence kesinlikle MSÜ'ye katılmanız gerektiğine siz de ikna olacaksınız. Arkadaşlar şimdi ÖSYM'nin belli bir soru havuzu var. Ve bu soru havuzu TYT ve MSÜ gibi sınavlara soru çekmek için hazırlanmış bir soru havuzu. Yani başka bir deyişle şöyle düşünebiliriz. Bu havuzda belli bir sorular var. Bazı soruları TYT'ye koyuyorlar, bazı soruları MSÜ'ye koyuyorlar. Neden? Çünkü soruların tiplerinin aynı olması gerekiyor ve aynı zamanda soruların konularının da aynı olması gerekiyor. Ve bu durumda ÖSYM diyor ki ben TYT'ye de MSÜ'ye de zaten aynı soru tiplerini hazırlıyorum ve bu soruları da aynı soru havuzundan çekeyim. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz. İşte normal TYT'de yaklaşık 20 tane falan paragraf çıkıyor, az çok diyeyim. MSÜ'de de yaklaşık 20 tane paragraf çıkıyor. Zorlukları birbirine çok yakın oluyor. Bu durumda aslında MSÜ'yü gerçekten bence şöyle düşünmemiz gerekiyor. ÖSYM'nin YKS öğrencileri için yapmış olduğu TYT genel denemesi. Yani bu durumda MSÜ'ye katılmamak için hiçbir sebep yok yani gerçekten. Ve ayrıca şuna da bir vurgu yapmak istiyorum. Arkadaşlar siz aylardır pandemi dönemindesiniz ve aslında böyle yanınızda insanların olduğu bir TYT denemesini veya herhangi bir denemeyi uzun zamandır çözmediniz. Yani bütün denemeleri evde tek başınıza çözüyorsunuz ve kendi evinizdeki koltuğunuza bile alıştınız, değil mi? Böyle bir durum var. Ama arkadaşlar gerçek bu değil maalesef. Çünkü siz TYT'ye de girdiğinizde, MSÜ'ye de girdiğinizde etrafınızda insanlar olacak. Etrafınızda insanlar ses çıkartacak belki. Dikkatinizi dağıtacak şeyler olacak. Yani evinizdeki rahatlığı bir kere MSÜ'de de TYT'de de bulamayacaksınız. Ve aslında bu duruma olan tecrübeniz sizin diğer yıllara göre çok çok daha az. Çünkü ben mesela kendimden örnek vereyim. Biz geçen yıl senenin çoğunda gittik arkadaşlarla birlikte hani toplu bir sınıfta deneme çözdük. En azından hani herkesin deneme çözdüğü bir ortamda bulundum ve kendimi o duruma adapte edebildim. Yani mesela şunu demek istiyorum. Etrafımdaki biri ses çıkartıyorsa ben onu görmezden gelip denemeye çözmeye kendimi adapte edebildim. Bu tecrübeyi kazandım. Ama siz şimdi senenin başından beri evde olduğunuz için bu tecrübeyi okulunuza veya dershanenizde girdiğiniz denemelerle alamadınız. Bu bence herkes için çok büyük bir eksiklik ve eminim ki sınava girenlerin büyük bir kısmı da bu durumdan sıkıntı çekecektir. İşte bu durumda arkadaşlar MSÜ hem etrafınızda insanların olduğu bir ortamda deneme çözmeniz hem de devletin yaptığı bir sınav olduğu için resmiliğinin TYT ile tamamen aynı olması bakımından size normal TYT'ye girmeden önce çok büyük tecrübe katabilecek bir şey. Şimdi ben mesela kendimden bir örnek vereyim arkadaşlar. Bu durumla alakalı, neler yaşadığımla alakalı bir örnek vereyim.
Ben MSÜ'ye de girdim, üniversite sınavına da girdim tabii ki. Mesela MSÜ'ye girdiğimde benim gerginliğim MSÜ olmasına rağmen, yani ben oradan yerleştirilmeyecek olmama rağmen belki gerginliğim 100 üzerinden böyle 80 falandı. Ama TYT'ye girdiğimde daha önce o sınav öncesi prosedürleri, mesela atıyorum hocanın kağıdı imzalatması bile buna örnek olabilir. Daha öncesinde yaşadığım için, ilk kez gördüğüm bir şey olmadığı için TYT'ye girdiğimde kendimi TYT'de çok çok daha rahat hissettim. İşte bu durum aslında sizin sınavdaki performansınızı etkileyecek çok küçük dokunuşlar. Ve çok net söylüyorum ki MSÜ'ye girmek bu duruma çok fazla etki edecektir. Çünkü dediğim gibi aslında TYT'ye girdiğinizde ikinci bir MSÜ'ye girmiş gibi olacaksınız. Hem sınav ortamı bakımından hem de dediğim gibi o olayın resmiyeti bakımından durumu TYT'den önce bir MSÜ'de yaşarsanız kendinizi TYT'de çok çok rahat hissedeceksiniz. Ve az önce dediğim gibi bu da sınavınıza olumlu bir şekilde kesinlikle etki edecektir. Ve ayrıca MSÜ'ye girmeniz için başka bir neden arkadaşlar. Şimdi Türkiye geneli bir sınav ve çoğu YKS öğrencisi MSÜ'ye giriyor. Kendini görüyor, sıralamasını görüyor, arkadaşlarıyla netlerini karşılaştırıyor. Kendi yerini az çok tahmin edebiliyor yani MSÜ'den sonra. Ki MSÜ YKS'ye yakın bir sınav olduğu için aslında artık olayların ondan sonra değişmesi, işte atıyorum mesela 200 bininci bir öğrencinin direkt 3000. olması MSÜ TYT arasında çok görülmeyecek bir durum. Yani bu yüzden aslında kendi sıralamanızı görmeniz için, Türkiye genelinde kendi sıralamanızı görmeniz için çok güzel bir fırsat bence. Kendinizi denemek istiyorsanız, ki kesinlikle denemeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kaçarak hiçbir şeye varamazsınız. Kendinizi kötüyseniz de iyiyseniz de görmeniz gerekiyor. Ve bu MSÜ hem dediğim gibi resmi olması, devletin yapmış olması ve Türkiye geneli olması kesinlikle sizin kendinizi görmenizi sağlayacaktır. Ve aslında TYT'den önce en objektif bir şekilde kendinizi tartmanızı sağlayacak da sınavdır. Yani sonuç olarak ne duruyorsunuz? MSÜ'ye girin. Kesinlikle girin. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar korkunun ecele faydası yok. Bu iş gelecek. TYT'de de gelecek, MSÜ'de de gelecek. En azından MSÜ'de belki kendinizin kötü bir durumda olduğunu görürseniz TYT'ye kadar geçen sürede kendinizi daha iyi yerlere getirme fırsatı yakalarsınız. Belki kendinizi toparlama fırsatı yakalarsınız. Ama tabii bunu görebilmek için öncelikle MSÜ'ye girip kendinizi denemeniz gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım MSÜ'ye girmeye ikna olmuşsunuzdur. Çünkü gerçekten bence çok önemli bir sınav ve dediğim gibi herkes girmeli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aynı zamanda abone olmayı ve kanalı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ama ben değişmezsem ben olamam ki.